Merhaba arkadaşlar, ben Şenol. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlar, bu haber E Y T'lileri ilgilendiren bir haber. Lütfen sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bilindiği gibi ilk başlarda E Y T şart koyulmayacaktı. beş bin gün artı yirmi beş sene olarak e, hayatına devam edecekti. Ama ne değişti bilmiyoruz ama Sayın Vedat Bilgin de bunları söylüyordu. Ama beş bin dokuz yüz yirmi beşe kadar gün çıktı, prim günü çıktı. Yani çoğunluk herkes beş bin günü tamamlamak için prim borçlanması yaptı. Bayağı bir paralar ödedi. Hem de çok kritik bir zamanda, yani ekonominin bozuk olduğu zamanda e, bayağı bir ödemeler yaptı emekli olmak için. Tabii ki günün sonunda hüsrana uğradık. Yani bunu kabul etmemiz mümkün değil. İnşallah böyle baskılar yaparak bu, e, bu olayı, bu yanlışı seçimden önce düzelteceklerine inanıyoruz. Bu haber tam E Y T'lilere göre, çünkü e, ben size en doğru, en net haberleri vermek durumundayım. E, doğrusu yanlışını siz e, değerli izleyicilerime bırakıyorum. Sizin yorumlarınıza bırakıyorum dostlar. Haberimize geçiyoruz. E Y T'liler E Y T yasası çıktıktan sonra haftalarda seslerini duyurmaya çalışıyordu. E Y T'de prime takılanlar için azalan ümitlerini yeniden yeşertecek bir haber geldi dostlar. Bunu sizinle böyle içim ferah bir şekilde paylaşmak istiyorum. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği Başkanı Nalan Esmeray beş bin prim gün ve kısmi emeklilik mağdurlarıyla ilgili yaptığı açıklamada arkadaşlarımız umutlarını kaybetmesinler. Biz umutluyuz, ikna edeceğimize inanıyoruz. Karşıdan aldığımız dönüşler kulak arkası edilemeyecek dönüşler. Önümüzdeki hafta mecliste beş bin prim gün ve kısmi emeklilik ile ilgili görüşmeler yapacağız ifadesi kullandı. Tabii ki bu da bize ümitler verdi. İnşallah e, hak ettiğimiz, yani E Y T'lilerin hak ettiği e, hakları alacaklarına inanıyorum. Ben inanıyorum dostlar, çünkü şu anda henüz daha seçim olmamış. Seçimden öncesi e, her şey olabilir. İnşallah bunlar da onlardan bir tanesidir. Evet dostlar, bu haberi sizinle paylaşmaktan mutlu oldum. E, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.